Sevgili dostlarım merhabalar. 30 saniyede tıkalı olan burnumuzu, burun deliklerimizi açıyoruz. Hemen lütfen parmaklarınızı getirin. Bir şiddetle terapötik basıyla tam şu köşe noktayı tutun. Tutabildiğiniz kadar. Burası aynı zamanda akciğer meridyeninin, midenin, sindirim sisteminin ve eğer sığ nefes alıyorsanız ve çok çok yoruluyorsanız başınızın rahatlayacağı yer. Bütün kaslarınızı rahatlatacak, yüz kaslarınızı. Nefes alın buradan. 10. Ver 10'a kadar. Bırak, güzel. Şimdi tam burayı tut. Tam bu delikten al nefes. Bak görüyor musunuz? Burası tıkalı. Ver nefes. Kontrol edin. Gördünüz mü? Rahat uyku uyuyacaksınız. Sindirim sisteminiz ve o sığ nefesiniz çok daha iyi hale gelmeye başlayacak. Görüşmek üzere. Benimle kalın. Terapötik nefeste kalın.